A B D Başkanı Donald Trump, Suriye'de yaşanan gelişmelerle ilgili sosyal medya hesabı üzerinden kritik açıklamalarda bulundu. Biden yönetimini Suriye'de yaşananlara kayıtsız kalmaları konusunda uyaran Trump, paylaşımında şu ifadeleri kullandı. Suriye karma karışık ama bizim dostumuz değiller. Amerika bu işe karışmamalı. Bu bizim savaşımız değil. Bırakalım ne oluyorsa olsun. Asla müdahil olmayın. Muhalif güçler çok iyi organize olarak görülmemiş bir ilerleme kaydetti ve birçok şehri ele geçirdi. Şu an Şam civarına yaklaşmış bulunuyorlar. Görülüyor ki bu Esad'a karşı atılmış büyük bir adım. Öte yandan Irak hükümeti sözcüsü iki bin Suriyeli asker Irak'a sığındı. Suriyeli askerler askeri teçhizatlarıyla birlikte Suriye hükümetiyle koordinasyon içinde Irak topraklarına geçti açıklamasında bulundu. Dün Irak hükümeti sözcüsü Basım Avadi, Suriye hükümeti şu ana kadar bizden herhangi bir askeri yardım talebinde bulunmadı. Biz de Suriye'ye askeri müdahalede bulunmayı düşünmüyoruz. Ayrıca hiçbir tarafın güvenlik ve egemenliğimizi tehdit etmesine izin vermeyiz demişti. Sınırların kapalı olduğunu ve bu bölgelerde güvenlik önlemlerinin artırıldığını vurgulayan Avadi, Suriye sınırımız tamamen kapalı. Bu bölgelerde tam güvenlik sağladık ve ek destek güçleri gönderdik ifadelerini kullandı demişti. Ayrıca Suriye'nin başkenti Şam'ın güneybatısında Suriye yönetimi güçlerine karşı ilerleyen silahlı gruplar başkentin güney banliyölerine girmeye başladığı iddia edildi. New York Times, İran'ın Suriye'deki askeri varlığını azaltmaya başladığını, bazı komutanların Irak ve Lübnan'a sevk edildiğini öne sürüyor. Bu, Şam yönetimine yönelik uluslararası ve bölgesel desteğin zayıfladığına dair bir işaret olarak okunuyor. A F P'ye konuşan bir Hizbullah kaynağı, örgütün Lübnan sınırındaki Kusayr bölgesine iki bin savaşçı gönderdiğini ileri sürdü. Son yaşananlardan sonra Mesut Barzani de bir açıklama yayınladı. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. Suriye'de son zamanlarda meydana gelen olayları ve değişimleri büyük bir dikkatle takip ediyoruz. Bu gelişmelerin Suriye'nin siyasi geleceği, güvenliği ve istikrarı üzerinde doğrudan etkisi olduğu gibi, bölgemizin genel durumu üzerinde de önemli bir etkisi bulunmaktadır. Dileğimiz, Suriye'deki gelişmelerin ve değişimlerin sorunların çözümünde diyalog ve karşılıklı anlayışa zemin hazırlaması ve toplumun etnik ve mezhepsel farklılıklarını derinleştiren bir yaklaşımın sergilenmemesidir. Tarafların barışçıl bir şekilde Suriye'nin tüm bileşenlerinin çıkarlarına hizmet eden, birlikte yaşamayı, barışı ve istikrarı sağlayan bir anlaşmaya varmasını temenni ediyoruz.